Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı, sağlam kumar siteleri, yüksek kazançlı sorunsuz siteler. Bu videoda, Türkiye'de oldukça tercih edilen 7 Slots Online Casino platformunda nasıl daha yüksek kazançlar elde edebileceğinizi, sağlam ve güvenilir sitelerde oyun oynamanın avantajlarını ve online kumarda kullanabileceğiniz etkili stratejileri detaylı şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle belirtmek isterim ki, sağlam ve lisanslı bir casino platformunda oynamak, kazanmanın en temel şartlarından biridir. 7 Slots, sunduğu güvenli altyapı, hızlı ödeme sistemleri ve 7/24 aktif müşteri desteğiyle oyuncularına sorunsuz bir deneyim yaşatıyor. Bu yüzden, yüksek kazanç elde etmek istiyorsanız, oyunlarınızı mutlaka böyle güvenilir sitelerde oynamalısınız. Eğer siz de bu avantajlardan faydalanmak ve şansınızı denemek isterseniz, videonun altında bulunan bağlantıya tıklayarak 7 Slots'a kolayca ulaşabilirsiniz. Slot oyunlarında kazanmak için birkaç temel strateji bulunuyor. Öncelikle bütçe yönetimi çok önemli. Oyuna başlamadan önce belirlediğiniz sınırı aşmamaya özen gösterin ve küçük bahislerle oyuna başlayarak kazanma şansınızı test edin. Bu yöntemle hem kayıplarınızı minimize etmiş olur, hem de oyunun ritmine adapte olabilirsiniz. Oyunda kazanmayı artıran bir diğer önemli faktör ise doğru oyun seçimi. 7 Slots platformunda yüksek RTP oranına sahip, yani oyuncuya geri dönüşü yüksek olan birçok slot oyunu bulunuyor. Bu oyunları tercih ederek uzun vadede kazanma ihtimalinizi yükseltebilirsiniz. Ayrıca bonus turlarının sık olduğu oyunlar, size ekstra kazanç fırsatları sunar. Bu yüzden oyunlarınızı seçerken bu detaylara dikkat etmenizi öneririm. Oyun sırasında aceleci davranmamak, kayıplarınızı telafi etmek için bahisleri aşırı artırmamak çok önemli. Kontrollü ve sabırlı bir şekilde oynamak, uzun vadede başarılı olmanın anahtarıdır. Ayrıca, 7 Slots'un otomatik spin sistemi sayesinde oyunu planlı şekilde oynayabilir, bütçenizi daha etkili yönetebilirsiniz. Bonus ve promosyonlar da yüksek kazançlar için büyük bir fırsattır. 7 Slots platformu, yeni üyelere hoş geldin bonusları, düzenli promosyonlar ve kayıp iadesi gibi pek çok avantaj sunar. Bu fırsatları değerlendirerek oyun sürenizi uzatabilir ve kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Videonun altındaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots'ta bu avantajlı ve sağlam kumar dünyasına hemen adım atabilirsiniz. Hem eğlenin, hem de yüksek kazançlar elde edin.
Siz de hemen şimdi bu kaliteli platformda oyuna başlayarak kendi şansınızı deneyebilirsiniz. Sonuç olarak, sağlam kumar siteleri, yüksek kazançlı sorunsuz siteler başlıklı bu videoda, güvenilir sitelerde oynamanın önemi, etkili oyun stratejileri ve 7 Slots'un sunduğu avantajlar hakkında kapsamlı bilgiler verdik. Kazanmak isteyen herkes için doğru adresin güvenilir ve sorunsuz siteler olduğunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol şans ve yüksek kazançlar dilerim. Oyunların keyfini çıkarın ve kontrolü elden bırakmayın.